Ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn. İttakullâhe ve ati'ûh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî muhkemi kitâbil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'ûni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Men ahya sünneti fakat ahabbeni ve men ahabbeni kâne ma'ye fil cenneti. Sadaka Resulullah. Muhterem müminler, aziz ihvan-ı din, hutbemiz Müslümanın hayatına yön veren, rehber olan Resulullah'ın sünnet-i seniyesi hadislerinin ehemmiyet ve değeri hakkındadır. Aziz kardeşlerim, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim, Rabbimizi bizlere tanıtan, yaratılışın hikmetini, hayatın gayesini bizlere öğreten ilahi bir rehberdir, mesajdır. Hak ile batılı, doğru ile yanlışı, hayırla şerri, zulümle adaleti birbirinden tefrik ettiren kılavuzdur Kur'an. Kalplere şifa, gönüllere rahmet, ruhlara sekinettir Kur'an. Resulullah'ımızın sünnet-i seniyesi ise Kur'an'ın hayata yansımış, Kur'an'ın, imanın, İslam'ın pratiğe dönüşmüş, Kur'an'ın tefsiri, izahı anlaşılmış halidir, yaşanmış biçimidir sünnet-i seniyye. İslam'ın vücut bulmuş halidir Resulullah'ın sünnet-i seniyesi. Bakın hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul, ey Habibim, sen Yahudilere, Hristiyanlara, müşriklere, münafıklara, hidayete İslam'a geldikten sonra bid'at ve dalaletlere düşmüşlerin tamamına, hidayet yolundan sapanların kâffesine de ki, İn kuntum tuhibbunallaha. Siz gerçekten Allahu Teala'yı seviyor musunuz? Gerçekten Allah'ı seven kimseler iseniz fettebi'uni, bana Muhammed Mustafa'ya tabi olun ki yuhbibkumullah, Allah sizi sevsin ve yaghfir lekum zunubekum, Allah sizin günahlarınızı mağfiret etsin, siliversin. Vallahu gafur rahim. Allah gafur ve rahimdir Habibi Muhammed Mustafa'ya tabi olanlara. Muhterem kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Rica ediyorum, iman kulağıyla dinlemenizi istirham ediyorum. Kardeşlerim, bana bu Kur'an yeter, bu Kur'an'ın dışındaki her şeyi reddediyorum diyen münafıkların, kafirlerin maşası olmuş cahil cühalanın arttığı bir zamanda Allah'ın Resulü'nün bu beyanı ne büyük bir durumdur. Bakın, öyle ya, müsteşrikler, oryantalistler, yani Avrupalı kafir olup da İslam aleminin din ve inanç kültürünü araştırıp onu eğerek, bükerek bir takım İslam alemindeki ilahiyatçılara da o fikirlerini, zehirlerini zerk ederek onların eliyle Resulullah'ın ümmetinin inancını bozmaya çalışan küfür ehli ve onların maşalarının olduğu bir zamandayız. Diyorlar ki bana bu Kur'an yeter, Kur'an dışında bir şey kabul etmiyorum. Halbuki Resulullah, bakın Resulullah'ın mucizevi şahsiyetine bakınız ki Efendimiz buyuruyor ki ümmetim üzerine öyle zaman gelecek ki bazıları böyle kurre kurre kibirli kibirli oturacaklar. Böyle göbekli bir şekilde oturacaklar. Bana bu Kur'an'ı getirin, bunun dışında bir şey kabul etmiyorum. Öyle zaman gelecek sizin üzerine. Bilin ki onlar dalalet ehlidir, ateş ehlidir buyuruyor. Resulullah'ımız böyle sapıkların çıkacağını haber vermiştir kardeşlerim. Halbuki hani bunu bize Kur'an gelsin, bana Kur'an yeter, hadisleri kabul etmiyorum diyen, vallahi bunlar Kur'an'a da inanmıyorlar. Allah'a yemin ediyorum Kur'an'a inanmıyorlar. Çünkü Kur'an'a inansalardı Allah Kur'an'da buyuruyor ki men yuti'ir rasule fakat ata Allah. Kim Resulullah'a itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Fetebeyyenu, biz sana Kur'an'ı açıklayasın diye peygamberlik vazifesi verdik, kitap verdik ve o kitabı açıklama vazifesi. İşte Resulullah'ın o açıklamalara hadis denir kardeşlerim.
Sevgili Müslümanlar, bakın Efendimiz buyuruyor. Kim benim bir sünnetimi yaşatırsa, yaşatabilmek için Resulullah'ın hayatını, sünnetini öğrenmemiz lazım. Alimlerin öğrettiklerini iyi anlamamız lazım. Kim benim sünnetimi, hadislerimi, benim yaşam tarzımı yaşatırsa o beni sevmiş olur diyor. Beni sevmiş olur. Kim de beni severse cennette benimle beraber olur buyurdu. Kim de beni severse cennette benimle olur. Yani kuru kuruya ben peygamberi seviyorum demekle olmaz. Seven tabi olacak. Tabi olacak ki Allah onu sevsin. Tabi olacak ki o sevdiği peygamberle beraber olsun. Çünkü Resulullah el mer'u ma'a men habbe, kişi sevdiğiyle beraber olacaktır. Bu dünyada kimi sevdiğimize, kime tabi olduğumuza, kimin arkasından gittiğimize dikkat edeceğiz. Çünkü yarın ahirette onlarla beraber olacağız. Aziz Müslümanlar, sünnet üzere yaşamak, Cenab-ı Hakk'ı herkesten ve her şeyden çok sevmek, onun emirlerine uymak, yasaklarından kaçınmaktır. Sünnet üzere yaşamak demek, Kur'an'a dosdoğru inanmak, Kur'an'ı dosdoğru anlamak, Kur'an'ın yolu üzere yürümek demektir. Kur'an'ı okumak, Kur'an'ı okutmak, Kur'an'ı anlamak, Kur'an'la yaşamak demektir. Sünnete uymak demek, ticarette helal haram, hak hukuk hassasiyetini gözetmek demektir. Doğruluk ve dürüstlükten hiçbir surette ayrılmamaktır. Sünnet üzere yaşamak demek, hayatı birbirimize yaşanılır kılmak, hayatı birbirimize zehir etmemek, dilimizle elimizle kimseye zarar vermemek demektir. Sünnet üzere yaşamak demek, ümmet bilinciyle hareket edip ırkçılık, Kürtçülük, Türkçülük, Arapçılık, kabilecilik, şuculuk, buculuk yapmadan ehl-i sünnet ve cemaat bütün Müslümanları kardeş bilmek lazım. Diline de, dinine de, mezhebine de, kültürüne de saygı duymak, hak yolun yolcularını hak yolcusu kabul edip hak kardeş kabul etmektir. Ondandır ki Resulullah kavmiyetçilik, ırkçılık ayağımın altındadır buyurmuştur. Sünnete göre yaşamak, ümmet bilinciyle hareket etmek, birbirimizi Allah için sevmek, bir binanın tuğlaları gibi kenetlenmek, birbirimizin hakkına hukkuna riayet etmek, sevincimizi hüznümüzü paylaşmaktır. Sünnet üzere yaşamak demek, Resulullah'a benzemeye çalışmak, onun ahlakıyla, onun yaşam tarzıyla yaşamak demektir.
İki günü aynı olmadan ömür sürmektir. Yani bugün dünden daha çok sevap kazanmak, bugün dünden daha çok hayır kazanmak, bugün dünden daha çok cömert olup Allah yolunda harcamak, bugün dünden daha çok tevbe, istiğfar, zikir, o duada bulunmak, bugün dünden daha çok salih ameller işlemek, sünnete tabi olmak, ömrünü sürekli salih amelle, kazançla götürmeye gayret etmek demektir. Aziz ihvan-ı din, dün olduğu gibi bugün de insanlık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bütün çağları aşan mesajlarına muhtaçtır. Onun sünneti her yüreğe dokunan, her insana hitap eden, her topluma, her zamana, her asra yol gösteren güzellikler barındırmaktadır. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyuruyor. Lütfen dikkat edelim. Kur'an'ımız bakın ne buyuruyor. Ahzab suresi 21. ayet mealen. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününün cennet ve cemaline umut bağlayanlar, içinizden Allah'ın lütuf ve ikramlarına, ahiret gününün cennet ve cemalullahına umut bağlayan, arzu eden, isteyenler, Allah'ı çokça zikredenler için Resulullah'ta güzel örnekler var diyor. Allah diyor ki, Allah buyuruyor ki, Allah'ın lütfuna, Allah'ın cennetine talip olanlar, Allah'ı çok zikredenler için Muhammed Peygamber'de örneklikler vardır. Sözleriyle, davranışlarıyla, yaşam biçimiyle, ticaretten siyasete, sanattan ziraata, devleti yönetmekten aile reisliğine, hayatın bütün alanlarında size örnek bir peygamberdir. Ona bakıp rol model, ondan örneklikler alacağınız biridir buyuruyor. İşte sünnetin, hadislerin ehemmiyetini anlatan ayettir. Onun için diyoruz bize Kur'an yeter, Kur'an'ın dışında bir şey kabul etmiyoruz diyenler vallahi yalan konuşuyorlar. Onlar Kur'an'a da iman etmiyorlar. Kur'an'a iman etseler bakın Kur'an peygamberi böyle tarif ediyor. Onun sünnetini beyan ediyor kardeşlerim. Öyleyse bize düşen Allah'ın emirlerini, Resulullah'ın sünnetini her şeyden daha önemli ve daha değerli görmektir. Peygamberimiz Efendimizin güzel ahlakını hayatımızın her alanına aktarmak için Resulullah'ın hayatını dosdoğru öğrenmek, sünnetini öğrenmek, hadisleriyle, o hadislerin şerhleri olan hadis kitaplarındaki izahlara göre Allah Resulü'nü dosdoğru anlamak, ona uygun bir şekilde yaşamaya gayret etmemiz icap etmektedir.
Efendimizin sevgisini çocuklarımız ve gençlerimizin gönüllerine nakış nakış işlemeye çok daha gayret göstermemiz lazımdır. Şu hususu unutmayalım ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini dikkate almadan Kur'an'ı anlamak, İslam'ı yaşamaya çalışmak, Allah'ın rızasına, Allah'ın sevgisine nail olmak asla ve kat'a mümkün değildir kardeşlerim. Hutbemizi Peygamberimiz Efendimizin veda hutbesindeki şu beyanıyla, uyarısı, ikazı, irşadıyla bitiriyorum. Resulullah'ımız buyurdular. Size iki şey bırakıyorum. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı Kur'an, peygamberinin sünnetidir buyuruyor. Cenab-ı Mevlamız Kur'an'a, sünnete, edille-i şeriyeye razı oldu iman, ilim, irfan, ihlas ve ihsan, huşu ve takvayla razı olduğu şekilde ittiba edenlerden eylesin. Bizleri, sizleri Müslümanım denilen kafesini, hususen bid'at, dalalet, küfür, şirk ve nifak ehlinden, onların tuzaklarından bizleri ve evlad-ı iyaz zürriyet nesillerimizi, ümmeti ümmetin evlad-ı iyaz zürriyet nesillerini kurtarsın, korusun, hifz-ü himaye ediversin. Amin. Ela inne ahsenel kelam.